Selam arkadaşlar, bugün P E S'in yeni bölümündeyiz. Hemen lige başlayalım isterseniz. <laughs> Ee, nasılsınız arkadaşlar? Ben iyiyim. Beni soracaksınız. Ben niye böyle başladım videoya? Anlamadım ki. Ee, şimdi arkadaşlar hafta içleri biraz geç geliyor video. Çünkü hafta içleri okul var. Ee, o yüzden. Yani hmm, şu nerede? Oğlum ben ah futbol arkadaşlar gözümün önünde görmüyorum sabahtan beri. Neyse. Ne? Aa, düştük mü? Biz yedinci klasman dedik. Ne oldu ya? İnşallah bot gelmez. Bot geldi. Neyse arkadaşlar oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Yani oynamak zorundayım. Yani o çıkana kadar arkadaşlar video zamanında yetiştirmem lazım. O yüzden. Yüreğim
Bayern Munich can dream again.
sana başka bir... Hadi.
The stands here definitely a place for the hopeful, and no doubt that hope is replicated at just about every major ground in the land.
Ve başladı arkadaşlar. Bu FIFA değil. Dikkatli oynamam lazım. Yani FIFA'ya alışayım ben genellikle.
It is time for us all to come together and to believe.
Aa, yuvarlak kaymaydı değil mi? Özür dilerim. Kare şeyde hemen alalım şu topu.
So yet again, Munich expects, and it has every reason so to do.
Virgil van Dijk, Virgil van Dijk, Virgil van Dijk, Van Dijk.
Bayern, so often Germany's indisputable champion. Now the finish!
Uf, çok iyi vurdu.
Well, the contact was true enough. The aim wasn't quite. Well, that was smashed with venom, violence even.
Sen başka bir yolla karşılaştık sonunda.
All he had to do was hit the target. It's such a shame.
Neyse arkadaşlar hemen bitirelim de videoyu. Niye hemen bitireyim ben videoyu anlamadım ki.
It's a pretty loose pass.
Valla boş boş konuşuyorum arkadaşlar. Siz benim kusuruma bakmayın.
Neymar. Oh, here's a chance! That was superb goalkeeping.
Neymar Junior. Ben niye vuracağım böyle çok iyi vuracakken bakmayın diyorum falan.
I think he's done great there, both reading it and dealing with it.
Hemen Odegaard ortası Munoz.
Bayern Munich with the corner, there first.
Arkadaşlar Munoz'u sat.
That's tidy.
Arkadaşlar ben Munoz'u satacağım dediğimde Munoz gol atıyor. Munoz seni satacağım. Bak şimdi güzel hareketler yapmaya başlıyor ve bitiriyor.
And the shot!
Ama olmadı işte. Şimdi diyeceğim ki arkadaşlar Munoz'a, Munoz seni satacağım diyeceğim bak.
No, no way through.
Munoz. Kanka seni satacağım ya.
De Jong.
Oynayamıyorsun zaten.
Hits one! Oh, it's come in for the pieces!
Bakın yani. Yine pozisyonu bence şey yaptı yani.
He's delivered all right!
Bildiğimiz.
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
İyi yaptı yani. Daha ne yapsın. Bakın Munoz seni satacağım dedim burada. Munoz değişik değişik hareketler yapıyor burada.
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
Vuruyor. Kaleci çıkarıyor. Sonra sonra yapmayın.
He's struck one, and he looks hungry for more.
Tamamlıyor.
And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune.
Elmagaya. Well,
That's not the best Attempt by the keeper, and he's just paid the ultimate price, hasn't he?
Messi, Messi'ni de satacağım. Hiç bok yapamıyorsun.
Bayern Munich and Messi!
Oh be!
A collective sigh of relief from the defence.
Oğlum Messi'ni satacağım dedim. Messi aşırı iyi oynadı.
That's just front foot enforcement.
Burada arkadaşlar Messi aldı topu.
Pressure leads to mistake, leads to chance.
Messi seni, Messi'ni satacağım. Çekti topu. Plase'yi vurdu. Direkt. Trossard. Trossard dedi. Ah. Arsenal. Hayati City maçı öncesi.
Oh, they could be caught out here.
Bakın. Sen de başka bir yolda karşılaştık sonunda.
He's gone tall. It's a goal! And they're at it again in double quick time.
Harry Kane. Atıyorum. Harry Kane.
An act of charity gratefully received.
Gol. Oo, süper gol.
So that's two now without reply.
Süper gol. Oo, süper gol.
Well, that's really winded the opposition. You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down.
Şimdi burada çok iyi be.
But they'll need to do that pretty quickly.
Odegaard seni de satacağım. Hiçbir bok yapamıyorsun.
It's composure from here. He's having a go!
Oh be.
And collective relief etched on the faces of the defenders.
Arkadaşlar Frontes gibi yapayım mı? Hani Mortal Kombat videoları çeken var ya. Oh, hep çay içiyor. Her videoda çay içiyor adam. Hurricane. Hadi Emre. Rüdiger. Rüdi. Wan-Bissaka.
Bayern Munich have hit a quick-fire double here and are firmly in the driving seat.
Neymar. Hocam dedik.
two nil the score.
Şimdi Van Basten. De Jong.
De Jong.
De Jong. Satacağım seni.
It's good running with the ball. Nice bit of trickery. Shapes to shoot.
Oha. De Jong satacağım dedim. Herkes geçti bu arada.
Oh, he has leathered that.
Fark ettiysin.
Well, it was a confident attempt, and he made it look like a doddle the way he generated that power.
Diyeceksiniz ki şimdi sen hareketleri yapıyorsun bilerek. Ya sana geçti falan diyorsun. Oyuncular iyi değil. iki yüz altmış bir abone olmuşuz bu arada.
Wan-Bissaka.
iki yüz elli, yani iki yüz altmış abone olmuşuz.
Odegaard.
Herkese teşekkürler.
Oh, this is a terrific run.
Son otuz dokuz abone, üç yüz abone olacağız.
Oh, shooting chance!
Ah be.
And for a moment, time stood still.
Karşılaştık sonunda.
Well, one sloppy lapse like that can do a lot of damage, and it was triggered by the closing down.
Ah. Arkadaşlar valla. Lisandro Martinez. De Jong. Harry Kane.
Rudiger
Arkadaşlar. Neymar'ı satacağım. Bok gibi oynuyor.
engages and forces him off the ball.
Neymar. Lan Harry Kane'miş.
Chance!
Harry Kane. Rank Anaya kim ya? Moldovano.
Now then, the ball's come loose.
Odegaard. Odegaard. Ayakta kaldı Odegaard. Odegaard. Hocam dedik.
Oh, the movement is slick, the speed is slippery.
Harry Kane. Şimdi yine Odegaard'a bıraktı.
The defence, though, able to hold on this time.
Odegaard. Odegaard. Oha hocam. Tamam Neymar'ı satıyorum.
Can Can he finish?
Oy oğlum nasıl lan, nasıl böyle bak tık yaptı böyle.
Split second reaction.
Really anticipated that well, didn't he?
Karşılaştık sonunda.
It's their second corner of the game.
Odegaard ortasını yaptı. Neymar. Şimdi bunu satıyorum seni kankam maalesef.
And it's Neymar.
Ya da Neymar'ı satayım ben ya en iyisi.
And he's had a hit!
Neymar satıyorum ben seni.
It's a carbon copy of the previous miss.
Bayern Munich really are in the ascendancy here, and they know they have to register while that's the case.
Şimdi Moldovano, Neymar Junior sat satacağım dedim.
Driving on and making good progress.
Neymar satacağım dediğim anda.
Neymar! And more and more and more!
Neymar arkadaşlar gördünüz mü? Satacağım diyorum. Atıyor.
And the lead is three!
Garip bir his bu da.
It is surely done!
Neymar.
That really is quite fabulous.
Şimdi De Jong.
All his own doing.
Hemen Messi'ye çok iyi pas. Messi, Messi, Messi.
three nil and things are starting. And Messi!
Messi bir plase geldi.
It's loose now and they want to get it back.
Neymar. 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 Direkte patladı. Trossard. Trossard direkt.
Oh, it's die-hard defence and the willingness to put his body on the line. Very impressive.
Şimdi Odegaard. O da oynadı Harry Kane.
Kane.
Harry Kane. Zıbanlan Harry Kane.
It's
Uf, süper gol bu arada.
He's got a goal!
Çok iyi gol.
A quite incredible spell.
Vallahi çok iyi gol.
They are flying.
Aşırı iyi gol bence. Çok sert vurdu.
The movement so precise, the finish sumptuous.
Ya bayağı bir de dar açıdan bak sol çekti arkadaşlar. Bir daha. Düşünsenize şöyle vurduğunu bir adamın.
Yeah, when you're hit on the counter-attack like that, it's like walking into a sucker punch, and they're dazed.
Yani kendinizin böyle bir gol attığını düşünün yani. Mesela derbi maçında. Yani bayağı iyi.
And he's done it again. He's got his second.
Uf, Moldovano iyi geçti. Moldovano'dan hala alamadık topu.
Bayern Munich totally rampant here.
Vay.
No doubt as to who has the momentum here now.
Bu arada arkadaşlar bugün hiç PlayStation'a girmedim.
The only doubt is how many is coming.
Giremedim daha doğrusu, hastaneye gittim. O yüzden yani kötü oynuyorum.
The most accurate pass. Oh, and he's through the middle.
Şimdi Messi, Messi, M I, M I, M I, M I,
Plenty to aim at here. Messi! It's in! And again, they simply do not know what has hit them.
M I. Messi ne yapıyorsun? yüz beş Messi. Ne yapıyorsun sen?
It's a mass exodus now. Certain sections of the stadium are leaving in droves, and you can't blame them.
Eller hiç.
It's become a case of men against boys.
Şimdi Neymar. Neymar'ı satacağım.
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Neymar. Neymar hadi satacağım seni ya. Üf. Kötü oynuyor zaten arkadaşlar yani.
There could be more on the way.
Maalesef aşırı kötü oynuyor. Satmak zorundayım.
Great chance!
<laughs> Wan Bissaka.
Neymar with an air of confidence about him, a certain swagger.
Şimdi De Jong.
Well, you can't grumble when a player at least tries to make something happen.
De Jong. De Jong'u da satacağım. Herkesi satacağım.
Shot a goal!
Batuhan İbnin.
No, it's wide.
Çayımızdan içelim.
Well, the most exciting sight on a football pitch.
Evet çayımız bitti.
He had too much trickery for that defence.
Ağzına sıçayım.
Brilliant.
Öğle ortasında. Şimdi başka bir yolda.
Wan-Bissaka. Adama Traore. Well, the moans and groans from the stands now are very audible.
Aldım onu. Van Dijk. Van Dijk. Şimdi De Jong'a.
De Jong.
De Jong.
Oh, this is a very good run.
De Jong.
Belts one.
Dışarıda top.
Oh, he really got hold of that. Bayern Munich certainly look a very capable counter-attacking team.
Şimdi Harry Kane tam çizgide duruyor abim.
They're direct, they're quick, and to be honest, they're full of belief that it'll pay off.
Şimdi bastı Harry Kane, Rüdiger. Şimdi olmadı.
And it's Çalhanoğlu.
Metroide alamadık onu.
Lewandowski.
Lewandowski.
And he's had it nicked away.
Çok iyi pasta ama ya.
There's the whistle for half-time.
beş sıfır.
It has been a half throughout which they have carved through the opposition almost at will.
S Çerez minus fotosentez her şey. Ee, bu arkadaşlar ben bir de oynamıyorum doğru.
Ripping things up big time here.
Oynasam buna ilk yarı on iki tane falan atarım ben.
Yeah, I think a first-half performance that showed attack being the best form of defence.
Bu bota yani. Y Z yani yapay zeka.
If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return.
Şimdi De Jong, De Jong, De Jong, De Jong, De Jong.
And I'm, I'm not sure how long they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid.
Full iyi hareketleri deniyorum. Mesela olmadı. Son Heung-min.
It's Son Heung-min!
Son Heung-min.
Sticks it away!
Son Heung-min. Nasıl attı ama?
And it adds further to a heavily one-sided scoreline.
Efso. De Jong vuracaktı, vuramadı.
This is getting punishing.
Sonra sona sekti. Son Heung-min. Son Heung-min.
Yeah, it has become ugly for one, but the other is still delivering beauty.
Son Heung-min. Bayağı iyiydi. Dedim hemen. Hadi başladı, başladı. Şimdi Lautaro Martinez.
Pressing high and with purpose.
Olamadı. Frank Anaya. Frank Anaya hala top, ayağında top.
And they win it back again.
Geçmedi top. Tabii geçer mi lan? Allah De Jong'dan geçer mi? Zor, zor.
De Jong gets across and deals with it.
Şimdi De Jong, De Jong harika. Çizgide tuttu Messi'ye.
Messi.
M I, M I, M I.
He's going for goal! Oh, he's kept it out.
Cassio.
That's a great save. Look, it, it was achievable, Peter, but it needed his best.
Haydi. Lionel Andres Messi Cuccittini. Lionel Andres Messi Cuccittini. Messi.
Çalhanoğlu.
Şimdi Virgil van Dijk.
He's ruffled a few feathers, but well dealt with.
Hocam dedik. Şimdi Odegaard. Odegaard. Dışarıda top.
Speculative strike. Well, he caught that pure, but no end product.
Sonra Heung-min. Hemen oyna.
Bayern Munich.
Messi.
Oh, that is asking for trouble.
Messi aldı. Messi.
Can he finish?
Messi. <laughs> Arkadaşlar kaleci açılacak diye bekliyorum.
And he couldn't keep it down. Well, he did get himself into a good position, something for him to cling to.
Açılmıyor. Fazla bastım o yüzden ya. Az bassam kalecinin kucağına geçecek. Haydi bakalım. Hocam mucize arıyoruz. Arkadaşlar Harry Kane gol atsın. Yani bak beş dakika içinde Harry Kane gol atsın. Ee, çekiliş yapacağım. bir.
Wan-Bissaka.
beş dakika diyorum yani beş saniye içinde. bir, iki, üç, dört, beş atamadı yani maalesef.
Now it's Kane. Kane! Now, who's going to be first to this?
Direkt vurdum arkadaşlar. Sırf çekiliş için.
Could be danger here.
Vurdum.
And that's aimed into the middle.
Orta geliyor. Dönmedi. Tamam bak on saniye içinde ya da on iki saniye içinde atsın.
And that should be the keeper's.
Çekiliş bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Incentive set and incentive met. Now they've got to take it on another level. That pass The best.
Yavaş sayacağım. dokuz, on, on bir, on iki.
Interesting ball. Now there's a fine ball. Nice interception, well timed.
Atarım, yemin ederim çekiliş yapacaktım.
He's quick to get it clear again.
Vallahi billahi çekiliş yapacaktım. Ne çekiliş olurdu? Mesela Brawl Stars hesabı falan arkadaşlar yani. Maksimum Brawl Stars hesabı. Ne vereyim ki yani?
Has a shot!
Çekilişte size ne verebilirim?
That is some save from Cassio!
Ya para, para da veririm, o sıkıntı değil.
He was berating his defence before making the save, and he's at it again now.
Ben çıkana iki yüz T L falan veririm. Ben bir şekilde ulaşırım. Takipçilerinden birine. Atarım yani.
It's a really well-measured ball.
Parayı. yüz lira atarım. yüz lira.
Taken off it pretty forcefully.
yüz liraya bir şey yapamaz ama en azından mesela PlayStation hesabı varsa bir şey alır yani. Ya da iki yüz lira atalım.
He is just caressing the ball.
PlayStation Plus Essential alır.
Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
Essential diyorum ya. Şey.
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
A, PlayStation Plus'ın isimleri aklıma şu an gelmiyor arkadaşlar.
A couple of his teammates were very annoyed.
O kadar yorgunum ki PlayStation Plus isimleri gelmiyor aklıma. Yani işte en düşüğünü alır arkadaşlar.
Had a shot!
En azından PlayStation Plus, PlayStation Plus'lar yani.
And he's spooned it over the bar.
En düşüğünü alır.
Well, we were anticipating this. They're very much set up for the counter-attack, and I don't see it changing anytime soon.
Ya ekstra zaten ortası onu biliyorum da Essential yüksek miydi altta mıydı onu hatırlamıyorum şu an.
Wan-Bissaka.
Essential, Essential Extra.
Adama Traore.
Ee, hatırlamıyorum ki arkadaşlar valla.
Bayern Munich disappointing in the end there.
En düşüğünden işte yüz doksan altı bine iki yüz atardım ben.
They lack urgency.
Alırdı en azından PlayStation'ı varsa.
There's no getting past him. It's really well defended.
Yoksa yapacak bir şey yok. iki yüz daha ne atayım arkadaşlar.
It's all a little bit desperate, but it's got the job done.
İbrahim Yılmaz değilim yani ben.
He's got a sight of goal.
Tamam hadi. on saniye içinde Neymar gol atsın. Çekiliş bir.
He's found the... It's Neymar!
iki.
They've done it!
Ananı avradını. Yemez dedim vurdum. Yemez dedim vurdum ya.
They are getting horribly bullied, and it seems there is plenty more to come.
Neyse arkadaşlar çekiliş yaparız, sıkıntı yok. Çekilişe o zaman katılanlar, şu an izleyenler video. Çekilişe katılanlar yoruma ben yazsın.
Well, I think we've reached the point when even damage limitations is, is no longer an option.
Yani yoruma çekilişe şey, çekilişe katılıyorum yazın. Ben yaparım.
De Jong does really well to win the ball there.
Yani mesela arkadaşlarıma of abi çok iyi vurdu be.
And now it's bounced back off the post. He's put his foot right through that one.
If he sacrifices some power, he may control the elevation.
Vallahi çok iyi vurdu. De Jong mu? Çok oğlum buradan düşsünüz onu iyi. Bu direkt patladı. Yani bilmiyorum. Ben arkadaşlar bir şekilde yaparım onu. Arkadaşlarım çıkarsa ben bilmem. Sizin şansınız yoktur. Çekilişe katılıyorum yazın, tamam mı?
Wan-Bissaka.
Yaparım ben yani. Sıkıntı yok.
Look, movement creates more options, and that was really sharply done.
Ben de arkadaşlar bir tane yan hesabımdan Poek P U B G diye bir yan hesabım var.
He's gone for goal!
Ee, şey yapacağım.
Oh, taken with style.
Ee, size o, o kendime çıkarsa vermem çekilişi ama çark çevireceğim.
Pomp, panache, passion. This, a man full of it all.
Kendime çıkmazsa e, kendime çıkmazsa veririm parayı.
Well, it's a goal fest, and the fact it's so one-sided now is, is getting scary.
Sıkıntı yok yani. yüz lira I B A N atarsınız, ben de gönderirim. Mesela ya da annenizin I B A N'ı ya da farklı birinin tanıdığınız I B A N'ı atarım.
And that means just one thing, match ball.
Bir yüz iki yüz T L atarım işte.
Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of goal. What a display.
Yani yüz elli de atabilirim. yüz elli ya da iki yüz.
What a player.
Fark etmez bana.
And things
Are much healthier in their favour.
Ama kendime çıkarsa atmam.
Mind you, you would have thought that when the last one went in.
Böyle yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendime çıkarsa atmam. Tek seferlik çevireceğim. Zaten ben şey yaparım, bunu paylaşırım ankette.
Got a shot away!
Ankette paylaşırım. Bu çekilişin kazananı bu arkadaşlar.
Oh, impressive strike.
Bilmem ne gibi.
Well, Peter, he clearly felt he was being invited to shoot,
Çekilişe
Substitution in
and
katılıyorum yazın siz.
progress.
it wasn't the worst decision he could have made.
Oh, what a mistake! Great leap!
Ülke kafanı. Senin kafanı avradını.
That has faded wide.
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
Ve ne var on altı dakika oldu lan video. Neyse biter şimdi. Ananı bitmezse ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Odegaard.
Yani bir dakika elli saniyede bitmesi lazım herhalde.
Neymar. And the shot!
Bitmezse oğlum nasıl bitmesi, nasıl bitmiyor lan?
Now that was quite some save.
Yeah, on another occasion, all that went wrong may come right.
Hemen abi hemen bitmesi lazım çünkü. Sıkıntı yani. on yedi dakika on sekiz dakika yapacağız. Yapacak bir şey yok yani.
Bayern Munich have their third corner.
Orta geliyor. Bir kafa.
Up for a header! It's run, he can pounce on that.
Bir kafa. Bir vuruş.
Surely this time.
<laughs> Bilerek öyle vurdum bu arada.
No, got right underneath it.
Neymar simply had to find something instinctive because of the unexpected way the ball came loose.
on yedi dakika. Aa, bir dakika yirmi saniye oğlum bu video bitmez bu arada. Ya da pas yaparım. Hemen biter yani. Yapacak bir şey yok. Z- Zaten bitiyor arkadaşlar video.
To the last five minutes.
Bir dakikası kaldı. Neyse o zaman ben maçtan çekilemiyorum ki. Maçtan çekilme olsa ha, on altı dakika elli saniye. Neyse ya bir dakikası kaldı zaten.
Pass somewhat off target.
Hemen biter zaten. Çünkü arkadaşlar ben dakikasını şey yapıyorum.
And that's put paid to a promising move.
Dakikasını atıyorum yani. Hadi son hadi lan.
Rudiger.
Helal lan sana.
That is good pressure, just Son Heung-min!
Bilerek atmıyorum arkadaşlar.
Oh, there was plenty on that.
Hadi geç artık lan. Pese bak ya. FIFA bu kadar yavaş değil. Anana otuz saniye kaldı. otuz saniyede bitmez ki bu ya. Bak otuz saniye. Baksanıza bitmez hayatta bitmez.
Wan-Bissaka.
Neyse bitsin hemen arkadaşlar. Vallahi almayayım topu. Ya da pas yapayım.
Bayern Munich have really been
And a minute
Artı altı verdi ya.
terrific at snuffing out the threat.
Ananın.
Now for something different.
Oy. Pas yapacağım yani.
Played back towards his own goal.
Yapacak bir şeyim yok. Pas yapayım. Ya da Munoz'a vurayım bir tane.
Fires from distance.
Pas çıkardı lan.
It's loose and there's a race for the ball.
Hayret. Bit artık. Artı altı verdi. Şuraya bak ya. İstesem böyle vermez ya. Vurmayacağım. Tamam son dakika vuracağım arkadaşlar. Odegaard'la.
Odegaard. Uh, ball's gone astray.
Adamın patladı. Neyse. O da Allah bitirdi çok şükür.
And the referee brings it to a close.
Neyse arkadaşlar video burada bitsin.
Well, that was a tale of two very different teams.
Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
One